Evet, yine önemli bir soru. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Nokta nokta tekniğinde karakterin aklından geçen düşünceler bütün karmaşıklığıyla ve herhangi bir sıralama olmadan, dil bilgisi kurallarına uyulmadan okuyucuya aktarılır diyor arkadaşlar. Bu bilinç akışıdır. Bilinç akışı tekniği şöyle bilinç ya da şuur da diyebilirsiniz. Şuur, bilinç aynı şey. Şuur akışı tekniğidir. Unutmayın. Nokta nokta tekniğinde kişilerin konuşmaları ve hareketleri yansıtılarak okuyucunun kendisini eserin kurmaca dünyasında hissetmesi sağlanır. Hangi teknik arkadaşlar? Gösterme tekniği. Tamam. Nokta nokta tekniğinde kahraman duygu ve düşünceleri sesli düşünme şeklinde yansıtılır. Kahraman karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşur. İç konuşmada arkadaşlar bu böyle oluyor. İç konuşma tekniği. Olay örgüsü normal, kendi zaman akışında devam ederken anlatıcının zaman atlayarak geçmişe yönelmesi, zaman atlayarak anılara geçmişe gidiyorsa burada bir ne vardır? Geriye dönüş. Şöyle geriye dönüş tekniğinde bu var. Karakterin iç dünyasının kafasından geçenlerin anlatıcı yazar tarafından verildiği anlatım tekniğine biz ne deriz arkadaşlar? İç çözümleme. Zaten iç konuşmadan farkı anlatıcının iç çözümleme, anlatıcının bunu göstermesidir. Zaman kazandıran ve anlatıcıya daha çok şey anlatma olanağı sunan bir anlatım tekniğidir. Sayfalarca anlatılacak olay bu teknik sayesinde kısa bir şekilde verilir. Artık ne yapıyoruz? Olayı özetliyoruz. Dolayısıyla bu da özetleme tekniğidir. Böyle yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. İkinci soru, aşağıdaki yargılar doğru ise yanına D, yanlış ise Y yazınız. Bilinç akışı tekniğinde de iç konuşmada olduğu gibi kişilerin iç dünyaları zihinlerinden geçirdikleri doğrudan o kişilerin ağzından kendi kendilerine konuşmaları şeklinde verilir. Bu bizim için doğru bir ifade. Bilinç akışı tekniği destan, masal ve efsane dönemlerinde modern hikaye geçmiş bir tekniktir. Yanlış arkadaşlar. Yeni bir teknik roman ve hikayede görülür. Gösterme anlatıcının olayı anlatması değil, olayı, hareketi, tavrı, durumu dil aracılığıyla göstermesi, okuyucunun gözünün önünde canlandırmasıdır. Bu da e, doğru. Hikayede kişilerin karşılıklı konuşmalarına dayalı tekniğe monolog denir. Monolog tek kişinin konuşmasıdır arkadaşlar. Karşılıklı konuşma varsa e, diyalogtur o. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Gösterme tekniği diyalog, iç konuşma ve bilinç akışı şeklinde olabilir diyor sevgili arkadaşlar. E, baktığımızda doğru. Devam ediyoruz. İç çözümleme tekniğinde kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılırken iç konuşma tekniğinde ilahi anlatıcı bakış açısı kullanılır. Bunlar birbirinin neyi olacaktır arkadaşlar? Tersi olacaktır. Gördüğünüz üzere yanlış olur. İç çözümlemede tabii ki e, kahraman anlatıcı değil de üçüncü kişili anlatım var. İç konuşmada kahraman anlatıcı var. Dolayısıyla birbirinin tersi olacak. Bu yanlış olacak bizim için.
Bu parçayla ilgili aşağıdaki yargılar doğru ise başına D, yanlış ise Y yazınız. Bakalım. Karı koca bu kuzu yüzünden güzel bir kavga ettiler. Ali Usta bu nefis kuzudan değil öbür yemeklerden bile ağzına bir lokma koyamadı. Acaba bu kuzuyu kim gönderdi diye düşündü. Merakından çatlayacaktı. Yoksa evini barkını dağıtmak için bir büyü müydü? Kahvesini çubuğunu da içemedi. Ömründe ilk defa olmak üzere o gece uykusu kaçtı. Sabaha kadar uyuyamadı. Karısı hala onu unutkanlıkla itham ediyor. Bunamışsın ayol, git kendini pabucu e, büyüye okut diyordu. Sabah namazını kılmadan dükkanına indi. Kepenkleri açtı. O kadar dalgındı ki köşede kendisini gözetleyen Cabi Efendi'yi bile görmedi. Mekanik bir sessizlikle keserini eline aldı. Dünden kalan işini mermer tezgahın üstüne koydu diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda kahraman anlatıcı bakış açısı söz konusudur diyor. Yanlış, kahraman anlatıcı olsaydı ben ya da biz kişisi olurdu. Her şeyi bilen gören bir anlatıcı olduğu için mesela merakından çatlayacağını dışarıdan görebilecek kadar her şeyi bildiği için burada ilahi bakış açısı var. Karı koca çatışması söz konusudur. Doğru. İç çözümleme tekniğine başvurmuştur. İç çözümleme doğru arkadaşlar. Çünkü ilahi bakış açısı varsa iç çözümleme de var. Kahramanın biz neyin arkadaşlar düşüncesini mesela diyor ya acaba bu kuzuyu kim gönder- gönderdi diye düşündü. Düşüncesini, merakını, fikrini, zikrini dışarıdan görebiliyorsak iç çözümleme tekniğidir. Diyaloglara yer verilmiştir. Yanlış, bir diyalog yok. Hikayenin düğüm bölümünden alınmıştır. Doğru arkadaşlar, düğüm yani olayların düğümlendiği, iç içe geçtiği bölüm. Yer ve zaman unsurları belirgin olarak verilmiştir. Herhangi bir yer zaman unsurunu göremedik. Bu da yanlış olacak bizim için. E, olay hikayesine özgü nitelikler söz konusudur. Evet, yer, kişi, zaman, e, özellikle mesela ne diyor mesela kişiler var arkadaşlar özellikle. Bir de mesela dükkana gitmesi, yer yine aynı şekilde. E, nedir bu? Dünden kalan iş biraz zamanı andırıyor. Bir de merak var tabii ki. Dolayısıyla buna doğru diyoruz. Devam edelim. Kişi kadrosu Ali Usta ve karısından oluşmaktadır. E, doğru arkadaşlar. Şöyle betimleyici anlatıma ağırlık verilmiştir. Yanlış, betimleyici anlatım yok. Daha çok öyküleyici anlatım var. Bunu yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz.